Çok iyi biliyor ve daima çıtayı daha yukarıya çıkarmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Gururla taşıdığımız ihracat bayrağıyla Türkiye'nin global çelikçisi unvanını tüm dünyaya duyururken sürdürülebilir ve yaşanabilir bir gelecek hayalinden asla vazgeçmiyoruz.
Ben bu sene itibariyle 47. iş yılım. Belki sizler için 47 senelik iş hayatı çok uzak bir mesafe gibi gelebilir ama daha dün gibi. Diyeceksiniz ki 47 sene evvel sen bugün bu çeliği üreteceğini biliyor muydun, bu noktaya geleceğini? Ben bu noktayı hesaplamıyordum ama bu işi yapacağımı iyi biliyordum. Onun için insanların hayatlarında misyon çok önemli. Yaptığın işi ne için yapıyorsun? Okula ne için geliyorsunuz? Ya bu eğitimi ne için alıyorsunuz? Gayeniz ne? Sonunda ne olacaksınız? Kendi işimizi yapıyoruz ve severek yapıyoruz. Severek yaptığınız işin her zaman için bereketini ve hayrını görürsünüz. Okula da severek geliyorsanız en başarılı siz olursunuz. Ben dedim tam bir kriz insanıyım. Biz Türkiye'de krizlerle büyüdük ve krizlerde şirketlerimizi büyüttük. Şimdi dedim, yani ben Türkiye'de tekrar büyümek için Türkiye'de kriz olmasını bekleyeceğimi Amerika'da olmayı çok isterdim. Nasıl diye soracak olursan size bir örnek vereyim dedim. Ticarette dedim, altın bir kural vardır. 10'u alırsınız, 1 lira kar edersiniz veya 2 lira kar edersiniz, 12'ye satarsınız. Bu bütün matematikte, kitaplarda yazan bir şey. Ama esas parayı dedim ben hayatımda 10'u alıp 9'a satarak kazandım. Amerika'da kriz var. Oturduğunuz eviniz kaç paraya aldınız? 400 bin dolar. Fiyatlar düşüyor mu dedim. Düşüyor. Kaça düştü? 350 bin dolara düştü. Yerinizde olsam dedim 340'a da olsa satarım bunu ben. Peki nasıl olacak? Sat dedim. Nasıl olsa fiyatlar düşüyor, 300'e geri alırsın. Aynı ev yine senin evin, cebinde 40 bin dolar paran olur. Ya bundan da daha güzel bir ticaret yöntemi olur mu? Kriz dedim tam bir fırsat zamanıdır. Bir anda her şey yani hiç kitaplarda olmayan bir denklemle karşı karşıya kaldılar. Gerçekten normal dönemlerde her şey doğal giderken hayatta insanlar rekabete açık, kar olmaz, şu olmaz, bu olmaz. Ama kriz dönemleri insanlar için fırsat dönemleridir.
Tosyalı'nın sadece 4 tane tesisiyle ilgili görüntüleri gördünüz. 20'den fazla fabrikamız, dünyanın farklı medeniyetlerinde, coğrafyalarında işletmelerimiz var. Hepsini ayrı bir kültürle yönetiyoruz. Dün dediğim gibi Japon ortağımız dünyanın ilk kalaylı tenekesini üreten, İkinci Dünya Savaşı'nda Japon ordularının askerler savaşa giderken kendilerine verilen gıdayı korusun diye bir şey icat edin diye Japon devletinin bu şirkete verdiği görevle ilk konserveyi bulan, kalaylı tenekeden ilk konserve kutusunu icat eden şirketin başkanı dün misafirimiz, aynı zamanda ortağımızdı. Ve o ortağımızla şu an Osmaniye'de çok büyük bir yatırım yapıyoruz. Türkiye'nin bugüne kadarki en büyük yatırımını yapıyoruz. İçtiğimiz Coca-Cola kutularının tenekeleri bile şu an Türkiye'ye dünyadan dışarıdan geliyor. Zaten dünyada 2 tane, 3 tane üretici üretiyor. Bir sonraki üretici biz olacağız inşallah. Buradan bütün dünyaya biz yollayacağız. Çin bundan <clears throat> birkaç yıl evvela kadar politikası gayet ucuz üretim, dünyanın her yerine satıştı. Ama son 2 yıldır bu sistem artık yürümüyor. Çin'den o ucuz malları alanlar dahi artık bunu ben üreteyim burada diyor. O zaman ne oldu? Bugün dünyanın o devasa büyüklüğündeki Çin, pazarların olduğu yerlerde üretim yapmak için fırsatlar bakıyor. Aldığınız eğitimin yanına hayat hikayelerini eklemeniz lazım. Ve bizim esas sermayemiz hayat hikayeleri oldu. Çok büyük önem var. Size şu an en büyük sermaye ne olabilir? Biz bir tane başlık altında topluyoruz bunu ama en önemlisi networking dediğimiz doğru ilişkiler, doğru dostluklar, kurulan dostluklar. Bir gün bir demir çelik sektörünün 2 tane ana girdisi vardır. Bir, ham madde, hurda veya cevher. İki, enerji. Enerji en önemli girdimiz olmasına rağmen bugün geri dönüşümlü veya ikincil enerji dediğimiz sistemlere çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Cezayir dünyada enerjinin en ucuz olduğu bir ülke. Buna rağmen enerjiyi en az kullanmak adına o kadar ciddi yatırımlar yapıyoruz ki yıllık bu yüz milyonlarca doları buluyor.
Ülkemizde ise herhalde inşallah ilk defa biz uygulayacağız. Osmaniye'de fabrikamızın bütün çatısını güneş enerji sistemleriyle kaplamak üzere çok ciddi bir yatırım yapıyoruz. Ve tükettiğimiz enerjinin büyük bir kısmını yine hiç atıksız bir enerji kaynağından sağlamak üzere yatırımlar yapıyoruz. Bunlar öyle böyle yatırımlar değil. Çok ciddi yatırımlar ama geleceğe doğru işler bırakmak istiyoruz.
Ülkemiz adına yaptığınız her şey için, katkılarınız için şükranlarımızı sunuyorum. Hoş geldiniz.
Selim Bey, Fuat Bey.